Türkiye'de doğalgaz rezervi bulundu.
Gibi.
Aha!
Aha! Aa!
Oğlum yakarım lan şunu.
Aman tanrım, Burger King ateşi gibi. Aa, o duruşu da güzel ha.
Nasıl bir şey?
Bayağı güzel. Kim? Ha, baksana bak bak fena yakıyor.
Üf. Oğlum ne yapıyorsun lan? İçi ciğerimi yaktın oğlum, ciğerimi.
Fena. <laughs> Fena.
Oğlum mermi de atıyormuş. Ben bunu yeni fark ettim.
Ha ya, mermi de atıyor.
Ben zannettim ki sadece ateşiyle vuracak.
Ve merhaba arkadaşlar, Power of Rookies kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz be.
Hoş geldiniz kadamlar. Bugün e, Vortex'te çok değişik bir video hazırladık sizler için.
Benim sürprizim var, sürprizim. Ben sürprizime en sonunda geleceğim.
Sürpriz de var aynen.
Ee, ama sen şey konuşmanı bitir, ben ondan sonra büyük bir sürprizle başlayacağım sana.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar e, çektiğimiz video vardı biliyorsunuz. İlk videomuz çekiliş halen devam ediyor. İlk videoya gidin. E, kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. E, çekiliş aynen son iki gün kaldı.
Son iki gün zaten e, çekiliş için.
Pazartesi günü açıklanacak zaten. Ondan sonra gene çek.
Pazartesi günü Instagram'dan saat dörtte açıklanacak. Ya daha bugün cumartesi desek iki gün var.
Aynen. İki gün var.
Ee, iki gün sonrasında pazartesi günü saat dörtte her şey sahip, bu skinimiz sahibine kavuşmuş olacak.
Za aynen zaten ondan sonra gene çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Ee, bir Deagle, Deagle, Deagle olur değil mi?
Aynen öyle.
Bir Deagle veririz.
Ya bir onu, onu söyleyeceğim. Yorumda, yorumda şunun belirtilmesini istiyorum.
Deagle yaparız.
Ya bir tane Deagle aynı vereceğim, e, şeyde, e, çekilişte ya da e, bir A W P.
Aynen güzel bir Deagle.
İkisinden birisi.
Ha,
Yani bunun şeyini e, yorumlarda belirtilebilir ya şu olsun, o bu olsun diye. Ona göre biz de kararımızı veririz.
A P verdik zaten.
Ya belki oğlum, belki tekrar A W P istiyorlar, belli olmaz yani.
A P verdik zaten kanka. Sektir lan.
<laughs> İşte ondan sonra e, ne diyecektim ben başka?
Hadi o zaman.
Ha, sana sürprizimi tanıtacağım. Bak be bana, bak.
Aha.
Bak hele bak.
Neredesin? Baktım sana.
Biliyorsun sen, Türkiye'de doğalgaz rezervi bulundu.
Çıldırdık değil mi ondan sonra?
Karadeniz'de.
Herkes çıldırdı.
Çıldırdık. Peki ben ne yaptım?
Biz ne yaptık?
Gittim araştırdım, taraştırdım. Çok güzel bir olay buldum. Kimsenin daha önce bilmediği bir şey.
<laughs> Aha. Aç bakalım.
Sen şimdi round bitti. Round'dan şimdi git, git şeyinden doğduktan sonra ben sana bu sürprizimi hemen göstermek için sabırsızlanıyorum.
Tamam.
Herkesin bunu görmesini istiyorum.
Geliyorum hemen yanına.
Çabuk, çabuk buraya gel, çabuk.
Bıçağımı attım. Koşa koşa geliyorum yanına.
Ben de sana geliyorum, sabırsız bir şekilde yanındayım.
Ne var elinde bakalım.
Şimdi doğalgaz rezervini bulduk.
Aynen.
üç yüz beş yüz milyar metreküp her şey var. Ulan dedim ki madem o kadar dedim doğalgazımız var.
Zengin olduk.
Bunu dedim niye biz değerlendirmiyoruz?
O ne lan?
Aha!
M P B.
Aha!
Aha! Aa!
Oğlum yakarım lan şunu.
Aman tanrım, Burger King ateşi gibi. Başladı oğlum.
Oğlum ateş seni çağırıyor, ateş. Baksana şunun güzelliğine ya.
Oha.
Şunun bir mükemmelliğine bak.
Arabaya yak bakayım yanacak mı? Dur lan dur lan yanıyorum lan.
Oo, oğlum araba yanıyor lan.
Oğlum bu efsane bir silah lan bu. Şeyde vardı.
Al bak bak. Al sana hediyem, hadi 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 al şunu.
Hop aldım kanka.
Oba.
Aa o duruşu da güzel ha.
Nasıl bir şey?
Bayağı güzel kanka.
Ateş et bakayım.
Bakayım.
Üf.
Baksana bak bak fena yakıyor.
Oğlum ne yapıyorsun lan? İçi ciğerimi yaktın oğlum, ciğerimi.
Fena. <laughs> Fena. Fena yakıyor kanka bu. Yeni doğalgaz şeyimizi e, Türk mühendisler üretti.
Efsane efsane. Benden sana söylemesi.
Doğalgaz silahı.
Oğlum çok fazla sıkma, doğalgaz rezervini bitireceğim.
Aynen. <laughs> Türkiye
Bu ne lan böyle? Bu silah var ya, adamın hakkını alır, hakkını.
hakkına hakkına. Türkiye'nin doğalgazı bizim elimizde bu saatten sonra.
Aynen öyle. O zaman şey yap.
<laughs> Ya amına koyayım.
Ee, <chuckles> bir dakika dur.
Ne?
O zaman şey yap. Restart at.
Tamam.
Ee, bu doğalgaz rezervimizi bitirmeden videoyu başlatıp bitirelim sonrasında.
Tamam hemen başlatalım. Kanala abone olmayı da unutmayın.
Benden kaçışın yok bu arada. Hiç affetmem.
Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Aynen aynen.
Hemen ama silah
Görüyorum bazıları sadece izliyor ama abone olma kısmına geldiği zaman ses soluk yok.
bu arada bu arada bu arada silah bayağı bir ağır herhalde değil mi? Çok yavaş gidiyor çünkü.
Ağır ağır. Böyle Negev'den bile ağır.
Değil mi? Ha Negev'den bile ama baksana gökyüzünü bile yakar.
Çıkamazsın ki.
Niye? Al amcık seni.
Lan, lan yakarım lan adamı.
Aa ateş kamufle ediyor kanka seni. Ben seni göremiyorum ki.
Kamufle ediyor ayrı konu.
Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey var.
Ney?
Çok uzağa da vurmuyor ha, haberin olsun.
Bir de hala şöyle bir şey var. Mesela bu ateş ateş amcık. Ya bir şey göstereceğim.
<laughs> <chuckles> Oğlum ne seviyorsun lan?
Dursana amına koyayım. Şimdi bir şey göstereceğim ben.
Ne seviyorsun lan?
Bak şimdi bak. Hayır bu öyle bir silah ki ka kanka. Ne yapıyor biliyor musun bu silah?
Hı-hı.
Dur şu bombayı bir atayım. Heh.
E, söyle.
Şunu da atayım. Bak şimdi.
Vurma ama ha.
Vurmayacağım vurmayacağım. Bak mesela arkadaşlar ateş atıyor. Ekstra alttan mermi atıyor. Ve böyle güzel kıyak bir silah. Bak.
Oğlum mermi de atıyormuş. Ben bunu yeni fark ettim.
Ha ya mermi de atıyor.
Ben zannettim ki sadece ateşiyle vuracak.
Ve sekmiyor da. Oğlum hem mermi hem şey bu double double. Bincan mı yapsaydık lan, ne yapsaydık bunu? Bak te tek atıyor gördün mü?
Ulan!
Tek atıyor.
Tek atıyor ya, efsane. Bunun şeyini arttırabiliriz ya belki canlarımızı.
Cam mı?
Operasyon yaparız. Tabii canım, can arttırabiliriz belki de.
Opera aynen. At şu bombayı, at şu silahı. Amcık sen gel buraya bak.
Bir dakika, bomba kullanmak var mı?
Yok oğlum zaten zaten elinde bomba var.
Normal bombadan bahsediyorum.
Yo.
Sana bir de molotof atıyormuşum. Üf, ikisini birden.
Atsana ben de havadaki molotofu.
<chuckles> Vallahi almadım bir sonraki el tutmazsam alırım.
Amına koyayım. Molotofu yakın havada. Silah ama silah çok ağır hakikaten baksana.
Gel gel, bomba kurma, bomba kurma, bomba kurma.
Bomba kurmama ee amcık.
Lan sen benim laflarıma hala niye inanıyorsun?
Amcık ağzı bomba kurma dedim ben de geldim neye vurdun sen?
Kardayım be. <laughs>
Ne böyle yanlış yaptım ha? Vortex yanlış yaparsın.
Eee, ee, yanlış yaparsın be kadam.
<laughs> Vortex yanlış yaparsın be kadam bana. Ama a, lan silah dur lan dur silah attım yanlışlıkla.
Gel oğlum, yüreğin varsa ciğerini yakacağım senin, yüreğini.
Silahı da atayım. Aba tamamdır. Dur lan.
Oha.
Amına sen koyasın. Amına sen koyasın.
Oğlum bir dakika, elimde bıçak geldi. Elime bıçak geldi. Elime bıçak geldi.
Amcık. Aa ölmüyorsun kanka. Bu ne ölmüyor amına? Bizim silah bozuk. Lan sık lan.
Oğlum şey, uzaktan çok vurmuyor dedim ya sana.
Ha desene be adam uzaktan vurmuyor diye ben de uzaktan tarıyorum amına koyayım bir saattir. Ben de uzaktan sıkıyorum bir saattir.
Oo, dört sıfır arkadaşlar, dört sıfır arkadaşlar.
dört sıfır olsa ne yazar be amcık?
Oğlum.
Kandırdın beni gene amına koyayım.
Aa, bir dakika, ne söyleyecektim ben sana biliyor musun?
Ne söyleyecektin?
Oğlum çekilişe katılmayı unutanlar var ya.
Ha var var hala.
Mesele bu. Hala, hala bak, baksana bak.
Mesele bu.
Hala orada bak bak oğlum, katıl katıl bedava ya, şey alacaksın.
Al amına sen koyuyorsun. Katılın kazanın be Brepsaklar.
Oğlum bir dakika. Silah, silahı bıraktım bir dakika ha.
Ne? Katılın kazanın arkadaşlar.
Eşiniz, dostunuz. Yakında daha güzel, daha pahalı skinler gelecek de şu an biliyorsunuz. Maddi durumlar, bütçemiz yok.
Bütçemiz yok be.
Maddi durumlar he, kısıtlandı.
Pandemiden dolayı ekonomik kriz yaşıyoruz.
He, biz de krizdeyiz. Ama ondan sonra inşallah güzel bir şeyler amcık. Ah girsin sana be adam.
Ulan be, ulan be.
Girsin bu da sana.
Yaklaşmaya çalıştım dedim vurayım diye de.
Uzaktan ama uzaktan bir işe yaramıyor silah hakikaten de.
Oğlum ateş bu. Ateş nasıl yakabilir? Sen çakmağını düşünsene, çakmağı yaktın.
Kanka
Sonra gittin tavanı yakmaya çalışıyorsun. Olur mu öyle yerden mesela?
yüksek bak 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 hop. Neredesin? Pite mi girdin? Yok.
Ulan sen bunu cehennem ateşi mi sandın lan?
Oba kaç amına sen koyasın. Al. Bak bak oha buradan.
Ulan yakacağım lan seni.
Kanka bunun ateşi ne bizi ateşi ne bizi e, health'imizi götürmüyor?
Ay, ileriye şey yapıyor, üflüyor.
Yok ama geride geliyor oğlum rüzgar rüzgar hani boyun gerçekçi ya kanka. R- rüzgar
Oğlum rüzgar şu an yok belki de, ne biliyorsun? Belki yaz mevsimindeyiz.
amcık nasıl yok? Askerliği lastikte yapmış adamız oğlum. Al.
A oğlum ne yaptın lan?
Ah direkt öldüm bak. Askerliğimiz lastikte yaptık be adam.
Zınk zınk tek attı ha.
Tek mi attı? E, yakınsın ondan.
He?
Yakınsın amına koyayım. Bırak da alsın. Amına sen koyasın.
Sinirlendim.
Sektir lan.
Sinirlendim. Peki sana bir şey diyeceğim.
Sektir lan. Bir şey diyeceğim. Sa-
Bir, bir şey duydum desem.
Ney? İnanmam.
Bir haberim var desem.
Aha.
C S ile alakalı.
Ney? C S'nin gelecek.
Bu konu hakkında bana ne dersin?
İn inanmam sana amına koyayım. <laughs> Ne diyeceksin?
<laughs> Bu silah, bu silah, bu silah.
Rekabetçi mi gelecek değil mi?
Önce yoldaşa, sonra senin kafana, ondan sonra da rekabetçiye girebilir.
Al işte al. <laughs>
Gabe'in açıklama yaptık arkadaşlar.
Amcık.
Twitter'dan gördüm.
C S'nin silah gelecek kanka zaten. Yoksa o silah...
He, yeni silah mı gelecek?
Aynen lan silahımı attım yanlışlıkla.
Oğlum ben ne diyorum sabahtan beri sana ne anlatıyorum?
Yeni silah...
Gelecek de işte.
Baba baba bak ama ateş bak bana geliyor bak.
Oğlum tarayarak niye çıkıyorsun?
Al.
Hayda.
Korktum kanka çünkü. Bir el alalım. altı üç bir el alak dedik amına koyayım. Amcık tuzağa düşürdün beni be.
Oğlum
Bilmez misin tuzağı hemen?
benim bir, bir dakika, benim sana değil, sana değil.
Sağ tık yaptım ne oluyor ha?
Ee, şu an şu an bunu izleyip de like atan, abone olanlara bir tane haberim var.
Ney?
Bundan sonra gelecek olan, yani pazartesi büyük ihtimalle yayına girecek olan videonun, oğlum bir dakika dur, vurma, açıklı, heh, açıklıyorum.
Tak tak. He. Tamam. Açıkla açıkla.
Ben araştırmalarımı gerçekleştirdim. Elon Musk'la konuştum. Bir tane bana özel bir silah tasarladı.
He. He o silah.
Bu silah, bu silah sana bahsettim ama görselinden daha haberin yok.
Aynen. Çok dehşet vahşet.
Bu silah pazartesi günü geliyor. Bu silahın üstünde böcük mü var desem, elektrik mi atıyor desem, koskocaman bir silah mı desem.
Ha. Yok. <laughs> Heh olabilir.
Vay, her şey var ya.
O da olabilir.
Elektrik balığı gibi böyle bir boş, değişik böcek gibi bir şey var.
Asiktir öldüm.
Onu, onu pazartesi bir bekle. Bir bekle, pazartesi günü her şeyi göreceksin. Her şeyi.
Arkadaşlar
Attıktan sonra diyeceksin ki ya bu neymiş ya diyeceksin. Gözünü seveyim. Sen bunları diyeceksin.
yavaş yavaş.
Elon Musk'tan başkası zaten yapamaz diyeceksin bunu.
Aynen ya.
Ki herkes aynısını söyleyecek zaten.
Hakikaten baş, onun başlığı da hazır. Elon Musk. <laughs> Elon Musk'ın silahı.
Ya fark etmez.
Gelecek.
Sen, sana bak tek bir şey söylüyorum.
Ha.
O maçta el alamayacaksın. O maçta Oğlum o maçta sana el vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Sektir lan dene. Aha. O kayıtta mısın? Amına.
O maçta ben sana el verirsem, o maçta bak ben sana el verirsem ne biliyor musun?
Aha. Ee.
Bir sonraki şeyi e, oha hiç vuramamışım.
Al. Ne? Ne? Bir sonraki şey ne?
Nasıl hiç vuramadım?
Gelmedi ki. <laughs> Aha.
Bir sonraki silahı e, direkt ben kendim e, envanterimden, kendi cebimden karşılıyorum.
Aha. Harbi mi?
Direkt kendi cebimden. Direkt ya, direkt bak bu kadar sana söyleyeyim.
Tamam. Ben o zaman bu insanların güzel yüzü hürmetine kazanırım kanka.
Direkt ben kendi cebimden karşılayıp vereceğim.
Hiç sıkıntı etme.
Benden sana söylemesi.
Pa Sen paranı çatı çutur.
Ve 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 öbür çekilişle, öbür çekilişle en kısa zamanda girecek.
Öyle amına koyayım.
Öyle söyleyeyim sana.
Aynen aynen. Oba headshot. Aynen arkadaşlar.
On olan kazanır. On olan kazanır.
On olan mı kazanır? Abi amına.
On olan kazanır.
Abi ne yaparsın? Tamam bekle.
Oğlum ben videonun başında söyledim. Duymayanlar varsa girsin baksın. Ben en başında söylemiştim.
İçim yanar yanar. Aha o şarkıyı da koy koysaydık. Hoppa.
Hoppa hoppa. Uuu.
Hoppa. Öl lan.
Ulan var ya sen kim köpeksin lan.
Aha öldüm ama zıp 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 zıp.
Hop orada yan headshot.
Siktir. Ne neyle vurdun?
Nice try. Oh yeah.
Neyle vurdun beni? Tak takla mı vurdun? Yo ama ha tak tak sesi geldi bak adam.
Yo alevlen yaptı.
Ondan dolayı.
Yok kafana geldi ya zınk etmiştir o. Baş ağrısı falan da yapar.
Ha.
İstersen Apronex falan getirebilirim sana ya.
Aprex mi? Severim Aprex'i.
Apronex.
Dur lan.
O Mustafa Kemal Atatürk yanımıza gelmişti. An itibariyle ve maç bitti. Ben kazandım.
Ama çok güzel bir silah ha.
Bu iş bitmiştir.
Gerçekten on numara bir silah. Bu silahı ben sevdim.
Türkiye'nin doğalgaz rezerviyle alakalı işlemlerimizi hallettik.
Bizde. <laughs> Aynen.
Ben büyük bir ihtimalle zaten bunu kazanacağımı da biliyordum.
Aha.
Elon Musk videosunu da ben alacağım.
Aha.
Her türlü ee, galibi benim. Onu da diyorum. Kazanırsan sen e, kazanırsan ben vereceğim o skin'i. Ben kazanırsam sen vereceksin.
Tamamdır, anlaştık. Hiç hiç sıkıntı yok amına koyayım.
İddiayı koydum. Pazartesi günü bu iş burada bitmiştir.
Hiç sıkıntı yok amına koyayım. Tamamdır. Hiç sıkıntı yok kanka, ben envanterim dolu, şeyim dolu.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda çekiliş, aynen çekiliş yenilenecek zaten parti günü.
Çekiliş, çekilişi unutmayın mutlaka.
Onu bir kaçırmayın.
Bir de şöyle bir şey var.
Ney?
Ee, çekilişle alakalı da şunu diyeceğim.
Dur lan. Ney?
Sırf kanala abone oldum. Ee, çekilişe katılayım abi. Instagram'da var.
Ha Instagram aynen ve
Instagram'ı da takip edin. Çünkü neden? Ben seni nereden bileceğim senin kim olduğunu, anladın mı?
aynen.
Sen geleceksin Instagram'ını da, Instagram'ını da bildireceksin. Ben seni öyle tanıyacağım.
Bir de YouTube'a
Ya diyeceğim mesela sallıyorum. Ahmet Mehmet kazanmış diyeceğim, anladın mı? O yüzden onu...
lan.
Oğlum ne var elinde?
Bir de e, YouTube arkadaşlar yorum atmayı unutmayalım. Yeni kanalız.
Aynen öyle.
Herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye niggas.
Bay bay arkadaşlar.